Hastanede bunu muayene eden doktor, o çocuğun yerine yirmi bir yaşındaki bir başka kadını muayeneye sokan kişiler, o kişi, o yirmi bir yaşındaki sahte muayene olan kadın, nerede bunlar? Kimdi bunlar? Bu Kadir İstekli denilen kişi diyor ki o dinleme kayıtlarında, ses kayıtlarında, ya diyor, bu diyor cemaatten birisiyle gönderdik bunu. Mehmet Emin Marankoz denilen bir şahsiyet ile. O kişi nerede? O da belli değil. Onun hakkında ne yaptınız? Ona dedim ki diyor hastanede, ya on sekiz yaşında birisini getirseydiniz yeterliydi. yirmi bir yaşındaki bir kadını niye getirdiniz? Bunu söyleyecek kadar organize bir eylem içindeler. altı yaşındaki bir bebekle evlendiğinde, nikahlandığında ve ona tecavüz ettiğinde o bebeğin taliplilerinin daha fazla ve çok olduğundan bahsediyor. Ya bir sapık düşünün ki altı yaşındaki bir bebek ile nikahlanmayı dert etmiyor ve o çocuğa diyor ki senin başka taliplilerin de vardı diyor. O diğer sapıklar nerede? Ve kim bunlar? Şimdi biz münferit bir eylemden ve münferit bir olaydan bahsetmiyoruz. Dehşet verici yer burası ve devletin ilgili kurumları ve devletin ilgili e, yöneticileri, bakanları, bakan düzeyindeki şahsiyetleri hala meseleyi efendim bir küçük yaşta evlilik sorunu olarak bizim önümüze koyabiliyorlar. Hayır, biz bunu şiddetle reddediyoruz. Önemli olan buradaki ortaya çıkmış konu ve önemli olan üzerinde düşünmemiz, durmamız gereken nokta bunun münferit bir olay olmadığı. Geçen programda burada onlarcasını saydığım bu denetlenmeyen, bu şeffaf olmayan bu yapılarda sistemli olarak çocuklarımızın tecavüze ve tacize uğrama hadiselerinin tekil değil çoğul örnekler olduğu.
Evet.
Çünkü onları orada, onların orada olduğu kültürel kodlar, onların içinden gelen o kültürel yapı bir şekilde bu sonucu yaratıyor. Ya altı yaşında çocukların nikahlanabileceklerini, evlenebileceklerini, on üç yaşında çocukların evlenebileceklerini söyleyen onlarca adına kanaat önderi dedi, denilen, kendilerinden, kerametleri kendilerinden menkul, ne olduğunu bilmediğimiz şu son on yılda sayısı onlara, yüzlere ulaşmış bu kişiler bu fetvalarla ya da bu görüşlerle etrafına topladıkları mürit dedikleri o kişiler üzerinden bu tarz hayatları serbest bir şekilde sergileyip herkese de bunu tavsiye ve telkin edebiliyorlar. Sorun burada. Ya bu ülkenin kanunları var. Bu ülkenin yasaları var. Bu ülke laik bir ülke. Bu ülkenin medeni kanunu evlilik yaşını belirlemiş. on yedi on sekiz yaşından evvel, yani on altı yaşını doldurmamış çocukların evlenmeleri yasaktır. Yasak. Bunların nikahlarını kıymak yasaktır, suçtur. Şimdi bir tarafta sizin meri kanunlarınız var. Bunlar bir taraftan yürüyor. Daha şeye girmiyorum yani, anayasanın yüz yetmiş dördüncü maddesi hala yürürlüktedir. Tarikatlar, cemaatler yasaktır. Anayasal olarak yasaklanmış kurumlardır. Bunlara girmiyorum bile. Tevhidi Tedrisat Kanunu hala orta yerde duruyor. Şimdi bütün bunlar ve laik cumhuriyet bir yerde dururken bu tarz yapıların din, ben bunlara din ve dindarlık üzerinden de yaklaşmıyorum. Çünkü bizim korumamız gereken gerçekten gerçek dindarların, dinin ve o saf duyguların bu tarz din tüccarlarından, dinbazlardan, dini sömürerek kendisine siyasi, ekonomik, herhangi bir şekilde güç devşirmeye et, etmeye çalışan bu kişi, yapı, oluşum, dernek, vakıf her ne derseniz deyin adına bunlardan da kurtarmak olduğunu söylüyorum. Bizim derdimiz dindarlar veya din değil, inançlar değil, kesinlikle değil. Altını kalın kalın çizelim. Biz laik bir devletten, laik bir cumhuriyetten, laik bir yönetimden ve bu tarz yapıların laik cumhuriyetin ve bu devletin yasalarından bağışık olmamaları gerektiğini, bunların bunlara uyum sağlamaları ve bunun da devlet eliyle yerine getirilmesinin zorunlu olduğundan bahsediyoruz. Ya bu ülkenin cumhurbaşkanı bunun bil fiil uygulayıcısı olması gereken tek sorumlu, bu ülkenin şu yönetim sisteminde tek sorumlusu olan Cumhurbaşkanı'nın bu cemaatler ve tarikatlar konusunda, bu rezillikler konusunda herhangi bir tedbir aldığını, bunlara karşı bir şey söylediğini de duymuyoruz. Geçen bir açıklama yapıyor, bunun bir facia olduğunu ve diyor ki efendim genç küçük yaşta evlilikler üzerinden bir siyaset devşirilmesini uygun görmüyorum. Bunun üzerinden efendim bunların bağlı olduğu dini oluşumlara söz söylenmesini doğru bulmuyorum diyor. Biz küçük çocukların evliliğini bırakın, Erdoğan'a söylemek istiyorum. Küçük çocukların evliliğinden bahsetmiyoruz bu örnekte. altı yaşındaki bir çocuğa örgütlü ve sistemli, nitelikli bir tecavüzden bahsediyoruz. Yıllar süren.
on altı yıl süren ve bu süreçte herkesin işin içinde olduğu, herkesin orada olduğu, herkesin bu suça ortak olduğu bir süreçten bahsediyoruz. Hele ki iki bin on ikiden itibaren devletin ilgili birimlerinin, devlet kurumlarının iki bin yirmi ikiye kadar buna göz yumduğunu, bunun için bir tedbir almadığını, herhangi bir faaliyette bulunmadığını ve bundan dolayı hepinizin sorumlu olduğundan bahsediyoruz. Yoksa olay sadece küçük yaşta bir evlilik sorunu değil, facia olan, facia olan Erdoğan'ın söylediği gibi bu tekil örnek değil.
Peki.
Facia olan deminden beri anlattığım gibi bu kapalı yapıların, bu çocuklara on on iki yaşında, sekiz on yaşında erkek ve kız çocuklarına kaç örneğini saydığımız bu vakıflarda, bu yurtlarda, bu Kur'an kurslarında yapılan bu zulme, bu tecavüz ve tacizlere sessiz kalıp bunlar hakkında önlem almamaktır facia olan. Facia olan bu devletin laik yapısını ortadan kaldırıp bu devletin hukuk sistemini bu cemaatler üzerinden yeniden örgütlemeye çalışmaktır facia olan. Facia olan bu cemaatlere bir tek laf söyleyememektir. Facia olan koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çocukların insan haklarını koruyamamış olmasıdır. Öncelikle buna bir yönlenmeleri, buna bir yönelmeleri gerek. Ya bakın,
Peki. Şimdi e,
şunu söyleyeceğim. Bana şunu anlatması lazım Erdoğan'ın. Bir söz söyledi diye, bir eleştiri yaptı diye dilini koparmaktan bahsediyordu Sezen Aksu'nun. Dilini koparmaktan bahsediyordu bir eleştiride. Bir atasözü söyledi diye sabah şafak vakti evi basılarak kırk dokuz gün tutuklu kalınan Sedef Kabaş'a isyan ediyordu. Efendim, İmam Hatip liseliler hakkında dalga geçti diye bir şarkıcının, bir sanatçının, Gülşen'in aynı şekilde tutuklandığına tanık oldu bu ülke. Daha bir ay evvel Ekmek Üreticileri Sendikası Başkanı'nın ya bir bilimsel tespiti açıkladı diye tutuklandığına tanık oldu bu ülke. Daha ne olması gerekiyordu? altı yaşındaki bir bebeğe sistemli olarak nitelikli tecavüzde bulunacaksınız. altmış küsur yıl hapis cezası ile hakkınızda iddianame açılacak. O babanın yirmi küsur sene ya, e, ceza alması için bir iddianame düzenlenecek. Bırakın tutuklanmayı yahu, bırakın tutuklanmayı.
O bir garabettir. Bırakın, bir hukuk faciasıdır. Bırakın onu SEGBİS ile duruşmaya bile getirilmeden SEGBİS ile görüntülü sistemle ifadesinin alınmasını uygun göreceksiniz. Böyle bir yargı olmaz. Böyle bir adalet sistemi olmaz. Buna karşı çıkmamız gerekir. Bu ülkenin en tehlikelileri fikir ifade özgürlüğü kullananlar, sanatçılar, düşüncelerini açıklayan aydınlar, siyasiler, muhalifler bizler miyiz? Bu ülkenin en tehlikelileri bizleriz, konuşanlar, itiraz edenler, düşüncesini açıklayanlar. Ama bu ülkenin sapıkları, tecavüzcüleri, bu ülkenin çocuk istismarcıları,